Baksana yeşermiş iyice. Kış diye ilgilenmemişler ama. At binenin, kılıç kuşananın demişler. Haydi bre. At da paçalı çok güzel. Burası da mı Pomakköy İsmail?
Hı. Ama çalışsan tabii dışarıda. Değişti yani. Bu hoca falan diyorlar ona çalışsan. Ama tam ben de bilmiyorum. Tam dışarıdan gelme diyorlar.
Şöyle etrafını çekeyim. Başka at var mı ki, bir tane mi at? Var ama içeride daha görünüyor bakalım. Seyis mi deniyor şimdi bunlara?
Hı. Binene jokey derler. Bakalım şey.
At bakana seyis deniyor, binene jokey. Çocuklar için işte on beş tatilde aktivite.
Ya şey de varmış.
Ceylan var. Beyaz geyikler var. Hayvanlar sıkıntıdan çatlıyordur burada, yazık ya.
O ancak doğanın içinde de saklı yerde.
<clears throat> Bak oradaki de o deve kuşu mu?
Doğanın içinde saklı yerde hayvanlar.
Deve kuşu daha yeni almışlar. Küçük bak yavru deve kuşu. Gördün mü? Keçiler var. Yazık ya. Üzülüyorum ben böyle kapalıdaki hayvanlara.
Yazık tabii ya.
Etraf doğa, en azından salsalar şöyle teline çevirip de. Değil mi? Bu kadar yerde bekletiyorlar bunları, günah.
Deve kuşu mu o? Deve kuşu.
Şu beyaz olan deve kuşu.
Ha.
Yavru daha ama.
Tek.
Tek. Ya da eşi var içeride yatıyor olabilir. Baksana hayvanlara, bunlar şimdi salı vereceksin şöyle nasıl koşar oynarlar. Deve kuşu da bak bak çıkmak istiyor. Hadi keçiler meçilere sıkıntı olmaz çok fazla da.
Dönüp duruyor deve kuşu.
Deve kuşu olsun, şu geyikler olsun, şu beyazlara baksana, hayvanlar küsmüş sanki böyle. Of. Hmm.
Düşürmüyorum telefonu da aşağıya.
Hayvan alışmış artık, nereye gideceğine bakıyor direkt.
Sanki pantol var gibi. <laughs> Ayaklarında.
Hmm. Çok yiğit maşallah. Şu yaban tayı.
Nasıl yaban tayı?
Kartalkaya'daki otele gidenler de böyle işte üç beş gün eğlenmeye gitti ama insanlar. Vay anasını, cayır cayır yandı. Hava da pek güzel.
Hmm.
Aslında bıraksa bile o hayvan kendi gezdirir getirir biliyor musun? Alışmış artık.